Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün House of Creep iki ile devam ediyoruz. Gerçekten korkuyorum. Hadi continue. Çok hızlıyım. <laughs> Uf, vay be. Oyun sesini kısalım. Hemen şuradan. Oyun sesi de fazla gelmiyordur umarım. Evet, böyle iyi sanırım. Evet, güzel. Hadi başlayalım. Uf, çok korkuyorum gerçekten. Bu anahtarı alınca ne olacak? Bu geldiğimiz yer. Şimdi bir de karşıya mı geçeceğim? Aynen öyle. Hop. Parkur ya. Parkur. Abi sen sıkıştın mı orada abicim? Evet, kurtulduk buradan sonunda. O anahtar ne işe yarıyordu? Bir tane daha anahtarımız var. Lantern da bitmiş. Ama sana geleceğim. Korku. Do you want to know secret of this? Oh hayır. Hayır. What the fuck? Lütfen bir oil, oil. Karanlıkta olmuyor. Karanlıkta olmuyor. Ya. Harbiden hiç de güzel şey değil ya bunlar. Okay for bonus room. Bonus room bulmuşuz, yaşasın. Here is this. Pick up so many items you want. But if you pick up one is items. Üç tane fake item varmış. Diğerleri bize bir sürü şey verecekmiş. Üç tane fake item var. Ve bu fake itemler bizi. Hı hı. Çok güzel. Daha da güzel. Aa, fake item gitti. Aynen öyle. Bu kadarmış. Neyse, bir tane lantern'ımız oldu. <gasps> Baba nasılsın? Piyano mu çalacaksın? Hadi geç. Dun dun dun. Sen çal orada. I can smell a bonus room. Ha? Bonus room'u gördüm. Anahtar gibi bir şey.
Yok. İlginç. Koş. What the fuck? Koş. Koş. Yardır. Yardır koçum. Yardır. Yardır. Wow. Çok ışık. Işıklı ışıklı Amnesia. If you read this, you escape from the House of Creep again. Uh. Wow. Tekrar House of Creep'ten kurtulmuşuz. Tekrar tekrar. Well done. You can now finish, but are you ready for House of Creep three? House of Creep üçe hazır mısın? Evet. O zaman map da burada bitsin. Ay kullanalım hepsini, kalmasın. Aa, kullanamıyoruz. Ee, o zaman videoyu subscribe'lamayı gene karıştırdım. Video değil, kanalımı subscribe'lamayı, videoyu likelamayı orada mısın? Unutmayın. Hepinize şimdilik görüşürüz diyorum. Bir dahaki ışıklı ışık, aa, ışıklı ışıklı değil. Gece gece Amnesia'ya kadar. Hoşça kalın.